Baba belki de belli olmuyordur videoda ama bulutlar aşağı doğru iniyor.
Evet, iniyor aşağı oğlum. Müthiş bir yağmur geliyor inşallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Güzel.
Duyuyor musun sesi?
Evet. Peki baba, ışıklara görüyor musun?
Nasıl?
Işıklar.
Oğlum, sürekli çakıyor. Onu demiyor mu? Evet, Çorum'da şu an saat 19.20. Hava müthiş bir pozisyon aldı. İnşallah çok kötü bir yağış olmaz. Hayırlısı yağsın diyorum. Rabbim sen felaketlerden sana sığınıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim.